Matcha yüzünden kalp ameliyatı geçirdi. Elvin Levinler matcha'ya savaş açtı. Matcha başına bela oldu.
Ancak Levinlerin iddiasına göre tüketimde sınırı aştı, matcha çayı fenomenin kalbini zorladı.
Arkadaşlar günlerdir gazetelerde, haber kanallarında, sosyal medyada o kadar yanlış haberler yapılıyor ki size işin aslını anlatmaya geldim. Öncelikle kalbimden geçirdiğim bu operasyonu matcha yüzünden geçirmedim. Zaten sizinle paylaştığım hikayede diyorum ki
Doktorum matcha muça <laughs> bilmediğiniz şeyleri çok fazla içmeyin dedikten sonra günde bir bardak matchamı içiyorum efendi gibi. Ki çok haklı çünkü onu da çok abartmıştım kahve içmediğim için, böyle canım her sıcak bir şey içmek istediğinde.
Yani operasyon sonrası kalbimi fazla yormamak için, matcha'nın da içinde kafein olduğu için efendi gibi günde bir bardak matcha içmeye devam edeceğim diyorum. Bu abartmama kararı aslında benim için biraz daha genel bir karardı. Son zamanlarda mesela sporu daha çok abartmıştım. Çünkü benim için bir kaçış noktasıydı ve daha fazla hareket edersem, daha hızlı hareket edersem sanki hiç durmam gerekmiyormuşçasına hareket halindeydim. O yüzden biraz daha yavaşlama, biraz daha bazı şeyleri abartmadan yapmaya karar verdim. Yaptığımız her şey kendi içinde ne kadar sağlıklı olursa olsun kararında yaptığımızda güzel diyerek umarım bu video tüm yanlış anlaşılmalara bir açıklama olur ve beni kullanarak yalan yanlış haberlere de son verir. Bitki çayımı içiyorum. Afiyet olsun.